Özellikle bu son Atletico Madrid transfer spekülasyonlarından sonra onunla özel görüşmeler yaptı. Orta geldi. Hamit mükemmel!
Oo!
Mükemmel bir gol! Süper bir gol! 2-0.
Süperin de süperi. İnanılmaz bir gol.
Unutulmaz bir gol attı Hamit. Sidelnikov ne yapsın? Astana Arena'da herkes ayakta alkışladı bu golü. İşte tekrar tekrar izliyoruz. Gelişine süper sert vuruyor ve topu filelere gönderiyor.
Bu yılın golü olur Levent. Yani inanılmaz bir gol. O kadar mesafeden gelen topa o yükseklikte voley vuruyor ve gidiş yeri ve şiddeti üst düzey.
Second goal scored by Hamit Altıntop, number 6.
Dakika 24 gol Arda, dakika 26 gol Hamit ve millilerimiz.